İstanbul Ümraniye'de vinç işletmeciliği yapan Emrullah Bekdemir ile firma hakkında söyleşi yaptık. İzliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, bugün İstanbul Ümraniye Dudullu'dayız. Dudullu'da yine bir değerli firmamızın sahibiyle birlikteyiz. Doru Vinç firmamızın sahibi Emrullah Bey ile birlikteyiz. Emrullah Bey'i önce bir tanıyacağız. Emrullah Bey, önce bir sizi tanıyabilir miyiz? Emrullah Bey kimdir?
Öncelikle Tokat TV olarak hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Gerçekten memnun oldum. Ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Emrullah Bekdemir, 1965 Ordu Perşembe doğumlu. 75 yılında beri İstanbul'da ikamet ediyorum. 20-25 yıldır bu sektörde, vinç sektörü bizim sektörümüz. 25 yıldır İstanbul içinde fabrika taşımaları, makine taşımaları, atölye taşımaları, o işleri yapıyoruz. Yani yeterince tecrübe kazandık.
Evet.
Yaptığımız işten çok şükür kazasız belasız her zaman iyi bir şekilde döndük.
Emrullah Bey,
Gereken görevimizi yaptık.
bu vinç olayını nasıl başladınız vinç işine? Nereden aklınıza geldi?
Geçmişte çalıştığım bir firmada vinç vardı. Ben de normal araç kullanıyordum. Vincin operatörü hastalanınca bu tabii biraz kafa işi, zeka işi. Ben dedim kullanırım bu vinci. O şekilde başladık. Yaklaşık 20-25 yıldır bu işi yapıyoruz.
Evet.
Çok şükür hiçbir kazamız belamız yok. Şu anda Doru Vinç firmamızın personelleri birinci sınıf, gerçekten işi bilen, eğitimli, dur dediğin yerde duran ve söz verdiğimizde sözümüzü yerine getiren iyi bir firmayız. Çalışan arkadaşlarımız bunu söylüyor. Biz kendimiz değil yani. Durum böyle.
Evet.
Çalışıyoruz yani.
Peki şu anda nerelere hizmet veriyorsunuz ve yaptığınız hizmetlerde sigorta taşıdığınız işlere sigortanız var mı?
Mutlaka bizim küçük işler yanında büyük fabrika taşıma işlerimiz oluyor. Mesela burada bir firmanın 150 adet makinesini taşıdık. 150 adet makineyi 2-3 gün içerisinde taşıdık. Özellikle böyle kıymetli makinalarda taşıma sigortası yapıyoruz. Müşterinin malı bizim malımızdır. Taşınana kadar bize emanettir. Onun için her türlü sigorta işlemlerini yapıyoruz yani.
Evet. Peki pandemi döneminde işleriniz nasıl gidiyor? Bununla ilgili de görüşlerinizi alalım.
Şimdi bir şey vardır. İnsan sözünün eri olduğu zaman ya da işini iyi yaptığı zaman mutlaka sizi bir arayan bir daha arayacaktır. Onun için yaklaşık 25 yıldır bu işi yapıyoruz. Bir işini yaptığımız firmalar tekrar bizi çağırıyor. İş sorunumuz yok çok şükür. Pandemiyle alakalı, işle alakalı bir sorunumuz yok. Çok şükür yani verilen emekle bir yerlere geliniyor yani.
Evet. Peki son olarak buradan halkımıza söylemek istediğiniz ne varsa onları alalım.
Şöyle söyleyeyim, ticaretle uğraşan kardeşlerimiz mutlaka önce dürüst olacaklar, sonra sözünün eri olacaklar. İşi iyi bilecekler. İş yok diye bir şey yok. Yani mutlaka iş var. Sen müşteriyi değil, müşteri sen iyi olursan müşteri seni buluyor.
Evet.
Yani işin sistemi bu.
Bize ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz. Hoş geldiniz. Her zaman bekleriz. Başımız üstünde yerimiz var. Tokat TV'niz de hayırlı olsun. Çok iyi yerlerde görmek isteriz inşallah.
Eyvallah, sağ olun.